Ses ve görüntülerle oynanmıştır. Tamamen eğlence amaçlıdır. Hakaret içeren yorumlar yazmayalım. Emeğe saygı gösterin. Beğenip paylaşalım. Abone olalım. Yorum yapalım.
4 artı 6. Seni boğazladığını görüyorum. Yani Allah-u Teala böyle istiyor. Yazık kafana.
<laughs> Yazık kafana.
Kendini tanıt.
Adım Yusuf Kaan Zeytinli, Dudullu kursundan geliyorum.
Dudullu kursundan geliyorsun. Peki okula gidiyorsun.
Evet.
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 Ahmet Arif.
Adım Ahmet Arif Serdar. Fatih Medresesi Dudullu Şubesi'nde
Yapma. <laughs> Fatih Medrese. Yeter ya. Of! O kadar güzel ki. O kadar güzel ki. Böyle baştan sona bütün gün mix al izle yani. Bütün videolarını <laughs> gerçekten. Dudullu şubesi ama evet. Ben İstanbul'a gittiğimde kaldığım yere yakın demek ki.
eğitim almaktayım.
İnşallah. Nerelisin?
Siirt.
Kastamonu. Sen nerelisin Yusuf? Yusuf?
Kastamonu.
Siirt. Evet. İnşallah. İnşallah. Evet Enes.
Adım Enes, soyadım Serdar. Fatih Medreseleri Dudullu Şubesi'nde okumaktayım. İnşallah hafız ve hoca olacağım. Adım Enes, soyadım Serdar. Fatih Medreseleri Dudullu Şubesi'nde okumaktayım. İnşallah hafız ve hoca olacağım.
E, e, e.
Fatih Medresesi hafız ve hoca olacağım. Adım Enes, soyadım Serdar. Fatih Medreseleri Dudullu Şubesi'nde okumaktayım. İnşallah hafız ve hoca olacağım.
Biraz yakın gelebilirsiniz. Enes sen galiba biraz uzak kaldın. Evet şimdi yarışmamızı biliyorsunuz zaten. Ben kimin ismini söylersem o cevap verecek. Onun dışındaki kişiler cevap vermesin.
Hadi butona vurma sesi.
Bir kişi bastı, yanlış cevap verdi mesela. O zaman ben de diyeceğim ki yanlış diye söyleyeceğim. Bu sefer diğerleri basacaklar. Anlaşıldı mı? Hayır. Yarışmamıza geçiyoruz. Yarışmamız ilk önce bir sebzeyle alakalı bir soru olacak.
Yanlış.
Doğrandığı zaman gözlerimizi yakan sebze hangisidir? Basabilirsin. Evet. Yusuf. Yusuf.
Soğan.
Soğan yanlış. <laughs> Sindirim sistemimiz hangi organımızdır? Sindirim sistemi.
Mide.
Bence sen büyüyünce doktor falan mı olacaksın? Yok sen hafız olacaksın. Hafız bana öyle geliyor.
Ay! <laughs> 35. Bir şey söyleyeceğim. Benim favori yarışmacım Ömer Faruk nerede? Nerede o çocuk? Nerede o çocuk? Hocam soruyu tekrar alır mısınız?
Yemekleri yiyoruz. Nereye gidiyor? Mideye. Sonra mide başlıyor böyle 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 böyle. Nasıl aranız futbolla? Hanginiz daha güzel oynuyorsunuz?
Evet. 43 yendik.
Kimi?
Kursta.
40'a 3. Enes o kabloyla oynama. Tamam. Yusuf 400, Ahmet Arif 300, Yusuf Tanju 600, Enes 40'a 3. Ahmet'in babası senin neyin oluyor?
Benim babam.
Senin pekala o zaman babanın neyi oluyor?
Ha? Hayır ben.
Ahmet'in babası senin babanın neyi oluyor?
Ha?
Evet. Yani en büyük senin.
Ha?
Ya Allah'ım öleceğim <laughs> şimdi. Yandı yandı. Ya montajı o kadar güzel yapıyor <laughs> ki. Cahil bu.
Evet. Yani en büyük senin baban yani.
Benim babam.
Yazık kafana. 18. sorumuz. Yay ve çemberi düzgün bir şekilde çizmeye yarayan aletin adı.
Cetvel.
Yanlış değil mi?
Yazık kafana. Enes, ellerinizi aşağıya alın. Tamam. Hadi bakayım. Sen de.
<laughs> Ya
Hazreti İsa Aleyhisselam'ın annesi kimdir? Enes söyle bakayım. Başka büyük yok. Denize kıyısı olan büyük yok.
Karadeniz.
Denize kıyısı olan aferin sana.
Karadeniz.
Doğru cevap Enes 3 puan kazandı. Karadeniz zaten adı üstünde Marmara Denizi'ne bağlı.
40'a 3.
Marmara Akdeniz'e, Akdeniz'de gene Ege, Güneydoğu Anadolu, Doğu Anadolu ve İç Anadolu, bunlar Ege Denizi'ne kıyısı olan bölgelerimiz ve Karadeniz denize
Bir dakika.
kıyısı olan.
<laughs> Benim. Şunu bir print screen almam lazım. Hı.
Bak bir iş yapıyorum da bir saniye bekleteceğim sizi. Kusura bakmayın, azıcık bekleyeceksiniz. 40'a 3. Biraz bekleyeceksiniz. Yapacak bir şey yok ha. Kaydedelim. Ki kaydettik. Yazık kafama gerçekten. <clears throat> Nerede bu? Hah, burada. Şöyle ufak bir değişikliğe gitmek istiyorum. Yüksek müsaadenizle. Daha bugün yenilemiştim ama kendisini. Böyle daha güzel sanki. Ki tam altımda da hayatım yalan yazıyor. 10 katı falan iyi olduğunu düşünüyorum kesinlikle. Böyle güzel oldu. Böyle iyi. Bir sürede böyle kullanalım. Bu çok iyi görselmiş. Bu aşırı iyi bir görselmiş <laughs> gerçekten.
Bölgelerimiz ve Karadeniz denize kıyısı yok. Karadeniz denize kıyısı yok. Yok. 40'a 3.
Ya neden bunun 5 saatlik versiyonu yok? Allah aşkına ya. Ya niye yok bunun 5 saatlik versiyonu?